Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kıvılcım, yemekte ne var?
Ee, yemekte çok güzel ıspanak var çocuklar.
Aa, yemek yapmadınız mı?
Ispanak var dedim ya yavrum.
Ispanak yemek mi anneanne? Gerçek yemekten bahsediyorum ben.
Hem ıspanak dediğiniz ot. Otu da inekler yer.
Doğru.
Hatice. Evladım, ıspanak çok faydalı bir yemektir. İçinde demir var.
Demir mi yiyeceğiz biz? Iron Man miyiz?
Evet, tatlı olarak da çivi yiyelim bari.
Şş, Hatice.
Dediğimi yaparsak ıspanak yerine hamburger yeriz Süslü.
Hmm, bak başımızı belaya sokma.
Merak etme, plan tıkır tıkır işleyecek.
İnşallah.
Birazdan sofrayı hazırlayacağım çocuklar. Ellerinizi yıkadınız mı siz?
Yıkadık.
Temizlik de bitti. Necla teyze sen dur, ben kurarım sofrayı.
Ya hiç sofrayla uğraşmasak dışarıdan hamburger söylesek.
Aa, olmaz. Şimdi çok faydalı şeyler yiyeceksiniz burada.
Sana demiştim Süslü. O amcayı dinleseydik şimdi hamburger yemiştik.
Hangi amca? Ne hamburgeri?
Okulda bir amca, gelin çocuklar size hamburger ısmarlayayım dedi.
Ay öyle yabancılardan bir şey alınmaz.
Canım biz de biliyoruz. Önce tanışacaktık. Ee, tanışınca yabancı olmaz herhalde.
Ah! Çocuğum sakın böyle şeyler yapmayın. Bakın bin tane çocuk kayboldu böyle.
Ay sizi de kaçırırlar vallahi.
Bizi niye kaçırsınlar ki? Zengin miyiz?
Evet, sizin vereceğiniz fidye parasıyla masrafları bile karşılayamazlar.
Ne yani şimdi bir size hamburger alacağım derse gider misiniz?
Gideriz tabii.
Gideriz tabii.
Ay yapmayın yavrum, çok kötü insanlar var etrafta, sakın gitmeyin.
Doğru diyorsun anne. Hamburger az, ona sadece birimiz gideriz.
Tabii yanında gazoz da verirlerse ikimiz de gideriz.
Aynen Süslü, akıllıyız biz.
Maşallah nasıl da biliyorlar pazarlık etmeyi.
Ay ne diyorsun sen Hatice? Sakın ha gitmeyin çocuklar. Sakın. Korkutmayın beni böyle.
Anneannem haklı Süslü. Bir hamburger bir gazoz kurtarmaz bizi. Çocuk menüsü lazım.
Ah. Oh, Orçun, Merve, bana söz vermenizi istiyorum. Ne verirlerse versinler yabancılarla hiçbir yere gitmeyeceksiniz.
Niye gitmeyelim anneanne? Başka türlü hamburger yeme şansımız yok.
Evet, sizden istiyoruz ama siz almıyorsunuz.
Sizden istediler almadınız. Doğru.
Ay Hatice doğru deyip durma.
Seçeneklerimize bak. Sizde ıspanak var, yabancıda hamburger.
Tamam, tamam. Ben size hamburger söyleyeceğim.
Yabancılar çocuk menüsü veriyor ama.
Yanında da gazoz.
Tamam, tamam. Ben size çocuk menüsü ve gazoz sipariş edeceğim.
O zaman bizim de yabancılarla gitmemize gerek yok Süslü.
Niye gidelim ki? Çok yanlış bir şey.
Evet.
Hadi canım, telefonu getir ya. Telefonu getir, hemen sipariş verelim. Oh. Kaç numaradaydı?
Anneciğim, biz geldik.
Merhaba anne.
Merhaba yavrum, hoş geldiniz.
Aa, ne yapıyorsun anneciğim?
Çocuklara hamburger aldım da onları hazırlıyorum.
E hani ıspanak yapacaktın?
Yaptım ama yemek istemediler.
Olur böyle şey canım. Ispanak çok faydalı bir şey. Yemeleri lazım.
Hiç zorlamayın. Bırakın hamburger yesinler.
Anneciğim, olur mu öyle şey?
Evladım, eğer yabancı biri gelin size hamburger alayım derse onun peşine takılıp giderlermiş.
Ah anneciğim, ah anneciğim. Kandırmışlar seni. İkisi de yabancılardan uzak durma meselesini çoktan hallettiler.
E ama bana öyle demediler.
Ne işte hamburger alabilmek için seni kandırmışlar anne.
Ya işte. Yok yok. Siz ikiniz de durun şimdi. Ben onlara yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın Gönül?
Görürsün bak şimdi. Hmm. Çok iyi oldu bu.
Ama haksızlık bu ya. Siz hamburger yerken biz niye ıspanak yiyoruz?
Öyle mi? Siz ıspanak yiyeceksiniz. Bir daha da anneannenizi kandırmamayı öğreneceksiniz. Hadi bakalım. Hmm, çok güzelmiş. Yenecek bunlar. Yenecek.
Of Beton, senin yüzünden hamburgere baka baka ıspanak yiyorum.
Kızım kazanmak için risk almak lazım.
Hadi bakalım, yiyin ıspanaklarınızı uyanıklar.
Baba, seninkiyle benimkini değiştirelim mi? Hem benimki daha sağlıklı, İçinde demir var.
Olmaz.
Bir büyüğün çocuklara söylemesi suç olması lazım.
Bitecek o ıspanaklar. İkiniz de. Hadi bakalım. Yoğurduyla birlikte. Hadi. Merve.
Hmm, ıspanak çok güzel olmuş.
Eminim. Hamburger daha güzel.
Hadi Merve.
Of, hep senin yüzünden Beton. İnşallah ıspanaktaki demir dişlerini kırar.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.